Soru: 1 küçük A küçük B küçük 80 olmak üzere OBEB parantez aç A kare virgül B kare parantezi kapat artı 64 eşittir 16 çarpı OBEB parantez aç A virgül B kapat olduğuna göre A artı B en çok kaç olabilir? Öncelikle OBEB A virgül B'ye K diyelim. O zaman OBEB A virgül A kare virgül B kare eşittir K kare olmuş olur. Şimdi soruda OBEB A kare virgül B kareye K kare, A virgül B'ye de K diyebiliriz. Yani buraya K kare diyeceğiz. O zaman K kare artı 64 eşittir 16 çarpı K denklemi elde edilir. Buradan düzenleme yapar isek K kare eksi 16K artı 64 eşittir 0 olur. Buradan da K eksi 8'in karesi tam kare bir ifade oluyor. Eşit 0. Buradan da K'yı 8 bulmuş oluruz. Bu ne demek? OBEB A virgül B'ye K demiştik. OBEB A virgül B'nin 8 olduğu anlamına gelir. Buradan A'nın 8'in bir katı, B'nin de 8'in bir katı olduğu anlamına gelir. Tabii ki burada M ve N aralarında asal olacak. Şimdi soruda diyordu bize 1 küçük A küçük B küçük 80 diyordu. Şimdi B'yi mümkün olduğunca 80'e yakın bir sayı almamız gerekir. Neden? Toplamın büyük çıkmasını istiyoruz çünkü. B'yi 80'e yakın almamız için N'ye sayı vermemiz lazım. N'ye 20, pardon, N'ye 10 verir isek 80 olur. Olmaz. O zaman N'ye 9 diyebiliriz. Efendim N'ye 9 dersek B eşittir 8 çarpı 9'dan 72 olarak bulmuş oluruz. N'ye 9 dediğimize göre M'ye 8 diyebiliriz. 8 ve 9 aralarında asal olmuş olur gördüğünüz gibi. Buradan da A'yı 8 çarpı 8'den 64 olarak bulmuş oluruz. Şimdi bunları toplarsak cevabı 136 olarak bulmuş oluruz. Hemen kendini dene. Cevap açıklamada.